Bir milletin kaderini tek bir adam değiştirebilir. İşte filmlere konu olmuş cesur bir insanın hikayesi. Özgürlüğün sesi William Wallace. on üçüncü yüzyılın karanlık Avrupa'sında İngiltere Kralı birinci Edward, İskoçya üzerindeki zulmünü, baskıcı yönetimini sürdürüyordu. Ani baskınlar, kadın, erkek, yaşlı hatta çocuk demeden yaptığı katliamlar İskoç halkının canına tak ettirmişti. Bağımsızlığa ve İskoçya'ya inanan tek bir adam kılıcını çekti ve özgürlük diye haykırdı. İşte o William Wallace'tı. İskoçları krala karşı örgütleyip eğiten Wallace bin iki yüz doksan yedi yılında Stirling Savaşı'nda on bin kişilik İngiliz ordusuna unutamayacakları bir yenilgi yaşattı. Wallace o gün İskoç bağımsızlık mücadelesinin sembolü oldu. Ancak İngilizler bunu durdurmanın bir yolunu arıyordu çünkü Wallace İngiltere Kraliyeti için büyük bir tehditti. Tarihler bin üç yüz beş yılını gösterdiğinde Wallace, Falkirk Muharebesi'nde İngilizlere yenildi ve saklandığı Londra'da ihanete uğrayarak yakalandı. Wallace korkunç bir şekilde idam edildi. Bedeni parçalandı ve ibret olsun diye İskoçya'nın dört bir yanına asıldı. Wallace ölürken son sözleri Özgür İskoçya oldu. Onun ölümü aksine İskoçların bağımsızlık ateşini daha da alevlendirmişti. Tüm İskoçya Wallace'ın ölüm haberiyle çalkalanıyordu ki bir klan reisinin oğlu Robert the Bruce İngilizlere kafa tutacaktı.